Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Yeni kasa i yirmi iki bin yirmi bir model bu aracımız. Sıfır kilometrede L P G'yi taktık. Bu aracımızda i yirmi iki bin yirmi bir model i yirmi. Bakın yeni kasa bu. Yeni kasa i yirmi. Hemen aldılar. Alır, aldığı gün getirdi. L P G'mizi taktık. Biz buna A K L O B D iki akıllı sistem uygulaması yaptık. Bakın enjektörleri burada dört silindirli bir dört motor altmış beş K V. Bunlar L P G'ye en uygun araçlar. En baştan beri aynı motoru kullanıyor i yirmi. Kasa değişiyor ama motorumuz aynı. Biz bunu L P G'ye uygun hale getirdik. L P G'mizi taktık ve yüzde kırk beş avantaj sağlıyoruz. Bakın burada M A P sensörü, burada gaz filtresi, regülatörümüz de şu arada gözükmeyecek bir yerde. Hemen bakır borumuz alttan geldi, regülatöre girdi. Filtreden süzülen gaz M A P sensöründe basıncı ölçüldükten sonra enjektörlere geliyor ve sırasıyla bir, üç, dört, iki, bir, üç, dört, iki diye sırasına gelene çalışıyor. Buna bir sıralı sistem diyoruz işte bunun için gazı sürekli verdiğinden dolayı. Sürekli gazı sırası gelen sindire püskürttüğünden dolayı. Bakın ekümüz burada. Gaz ayarını buradan yapıyoruz. Bu bağlantı kablomuz program kablomuz. Çok da güzel uyum sağladı. Kaçak kontrolünü yaptık. Yol testini yaptık. Motor suyumuzun seviyesi şurada. Minimum maksimum seviyesi arasında yine. Her on bin kilometrede bunların bakımı yapılması gerekiyor. Gaz ayarı, gaz filtresi her on bin kilometrede mutlaka değişmeli. Bakın şu filtre dediğimiz on bin kilometrede bir değişmeli. Suyunu yine T attık. Metal T. Burada kalorifere giden suyu regülatöre de verdik. Regülatör ısınıyor, kalorifer ısınıyor. L P G ısındığı zaman ekonomik hale döner. O nedenle otuz derecede L P G'yi biz gaza, aracıyla gaza geçiriyoruz. Dolayısıyla ekonomisi de e, bu sistemin yüksek. yüzde kırk beş bir tasarruf sağlıyor. O da günümüz şartlarında mükemmel. Aracımız sıfır kilometre olmasına rağmen defalarca taktığımızdan dolayı müşterimiz güvendiğinden hemen aldığı gün getirdi. Biliyor. L P G'nin avantajlarını da biliyor. L P G'yi takıyoruz ve Müşterimize garanti veriyoruz. iki yıl garantili. Endişe edecek hiçbir şey yok. Burada yakıt ekonomisi sağladığı gibi L P G takılan araçlarda çevre dostu oluyor. Aynı zamanda yağın özelliğini bozmadığı için, bu yağın özelliği bozulmadığından dolayı motorun da ömrünü uzatıyor. Yağ ne kadar kaliteli olursa, bozulmazsa motorun da aşıntısı o kadar az olur. Evet, bir aracımız daha çevre dostu, ekonomi ve motorun dostu hale dönüştürdük. Hayırlı uğurlu olsun. Hyundai i yirmi bu aracımız. i yirmimiz otomatik vites. Bakın hemen L P G göstergesini de otomatik vitesin karşısındaki boş düğmelere bağladık. Depomuz şu anda full. dört tane mavi üstte yanıyor. Depo göstergesi alttakiler de gazın çalıştığını gösteriyor. Biz buraya düğmeye basıyoruz. Bakın alt taraftakiler turuncu oldu. Şimdi benzine geçtiği bile belli değil. Gaza geçmeye çalışıyor. Evet, gaza geçti. Gaza geçtiği hiç belli olmadı. Sarsılmadan, hoplamadan, zıplamadan, arıza lambası da yakmadan çalışacak inşallah. Hayırlı uğurlu olsun.